Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine üzücü bir haberle karşınızdayım. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar Bodrum, Muğla, Kemerköy Termik Santrali'nde yangın artık mevcut. Termik santralin içine girdi yangın maalesef. İnsanlarımız, vatandaşlarımız gemilerle tahliye ediliyor buralardan. İşte sizinle Instagram'dan bulduğum bir videoyu paylaşıyorum. Buyurun videomuz.
Arkadaşlar alevlerin arasındayız. Santralin içine girdi arkadaşlar. Santrallerin içine girdi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buradaki arkadaşımızın çığlıklarını, bağırışlarını, herkesin nasıl bir telaş içinde olduğunu. Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnşallah bir an önce söner. Hiç sönecek gibi durmuyor şu an için ama umarız bir an önce artık şu yangınlar biter. Ondan sonra da faillerini birer birer yakalayıp cezasını veririz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Değerli görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.